Şeffaf plak teknolojisinin ortodontideki yeri önemli katkıları var. Aslında düşünüldüğü gibi her şey çok basit ya da her şey çok rahat ilerlemiyor ama bu teknoloji ortodontiye olumlu katkılar sağlıyor. Tabii ki bazı dezavantajlar da getirdi bunun yanında, ancak olaya hakim olmak ve bu hakimiyeti, bu bilgiyi şeffaf plak teknolojisiyle koordineli bir şekilde kullanmak ortodontiye olumlu katkılar sağlayacak ve sağlamaya devam edecek. Çok başarılı bir organizasyon olmuş. ORTHERO ekibine bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Ee, yakın zamanda bir organizasyon yapan bir grubun içinde yer olarak bunun ne kadar zor olduğunun bilincindeyim, farkındayım. Burada gayet güzel her şey işledi, herhangi bir problem yaşanmadı. O açıdan çok güzel bir organizasyon. Yapanların eline sağlık. Ee, şunu öneririm, en kısa zamanda bu tedavi e, şekline, tekniğine yavaş yavaş hakim olmalarını öneririm ve en kısa zamanda eğer yapmayan varsa da bir an önce yapmalarını tavsiye ederim. Ve buna yönelik olarak da kliniklerini, üniversitelerini donanımlarla zenginleştirmelerini tavsiye ederim. Çünkü bundan kaçış yok. Bir yirmi sene önce ilk çıktığı zamanlarda doksan yedi doksan sekiz yıllarında bu şeffaf plakların çok da etkili olmayacağı yönünde bazı öngörüler vardı ama durum böyle değilmiş. Şu anda geldiğimiz noktada birçok vakada e, sınırları zorluyoruz ve zorlamaya devam edeceğiz. Zorlamaya devam ettikçe de daha da iyi sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. O yüzden meslektaşlarıma en kısa zamanda bu yönde de bilgilerini güncellemelerini ve arttırmalarını tavsiye ederim.